Anne. Neredesin? Ay. Çık bakayım. Yanımda. Gel. Anneciğim. Gel buradan gel. Koş. <laughs> Akşam mesaisine çıkmış bulunmaktayız. Pudi sakin ol anneciğim. Gün boyu dışarı çıkmamış gibi. Çocuk alerjisi var Pudi'nin, sakin ol. Normalde size göstermeyecektim ama geldiği kutu şöyle bir şey. <laughs> O kadar saçma bir kutuda göndermişler ki. Dedim ki iyi olan her şeyi gösteriyorum, kötüyü de göstereyim bari. Bir tane fön makinesi, saç kurutma makinesi sipariş verdik. Bizim için en önemli olan şeyi şu. Başlığı çok güzel. Şu iç kısmı fazla geniş. Bizim ilk kullandığımız böyle değildi. Biraz daha dışarıda ve çok da bir işe yaramıyordu aslında. Paketleme fiyasko ama ya. Böyle bir şey olamaz yani. Şu normalde. Şöyle bir şey. Ortalama fiyatlı bir şeydi. Ne çok pahalı ne çok ucuz. Şeyi de bırakırım böyle. Ekran görüntüsünü. Çok ağır ya. Zaten kurutmaya üşenen bir insanın önemli kısım. Bu buna rahat geçebilecek mi? O kadar zorlanıyorum ki bunları takarken. Bunu çıkarmam mı lazım acaba? Bu niye girmiyor? Abla! Şunu çıkaracak mıyım acaba ya?
Dolabımı düzenleyeceğiz şimdi hep birlikte. Çok tatlı bir sivit değil mi bu? Kadıköy'den bir butikten almıştım. Nereden olduğunu hatırlamıyorum. O yüzden bir şey söyleyemeyeceğim. Sonra bu H and M'den aldığımız bir kazak. İki yıldır falan giyiyor olabilirim. O yüzden linkini bulmam imkansız. Pantolon olarak da dışarıda gayet rahat kullanabileceğiniz bir parça. Ama çok rahat olduğu için ben evde kullanıyorum. Çünkü neden kullanmayayım? Bu kimi ilgilendirir? <clears throat> Sonra bu her yerde öve öve bitiremediğim Trendyol'un pantolonu, kendi pantolonu. Bunun linkini falan Instagram'da paylaştım zaten. Şöyle bu dizleri yırtık olan pantolonu var ya. İnanılmaz güzel ve inanılmaz rahat. Ben normalde otuz altı giyiyorum ama bunu otuz dört aldım. Alacak olan varsa bir beden küçük alsın ya da benim belim ince diye de olabilir, bilmiyorum. Güzel, çok güzel, aşırı güzel pantolon. Bu da yine Defacto'nun, bunu yaz gelsin de giyeyim diye bekliyorum. Çok güzel şöyle kısa bir taytı. Ben normalde bu boy taytlardan nefret ettim. Bir dönem herkes, herkes ama giyiyordu ya bu boyları. Aşırı nefret ettim. Sonra da dedim ki neden olmasın, bir deneyeyim. Sonra aşık oldum. Ama tam kış girimiydi. Kış girimi ne ya? <laughs> Abla beni duyuyor musun? Neyse tam duyma zaten, rezil oluyordum. Bilgisayarımın şarj aletinin ne işi var dolabımda? Bunu da Defacto'dan almıştık. Kolları böyle turuncu, çok tatlı, bol bir şey. Önü de böyle desenli. Biraz daha mı uzaktan göstersem? Şöyle çok tatlı. Asla giymediğim siyah kumaş pantolonları. Neden varlar bilmiyorum. Şurada da var bir iki tane. Bu da öyle. Bu da öyle. Bunları kombinleyemiyorum sanırım. Güzel kumaş pantolonla kombinlenecek bir şeyler alsam aslında giyeceğim ama Trendyol'dan aldım. Trendyol'un gerçekten pantolonları çok güzel bu arada. Kalıpları da güzel. Kalitesi de güzel gayet. Fiyat performans olarak ben seviyorum. Dümdüz siyah, klasik Trendyol pantolon bu da.
Ne kadar çok pembe eşyam varmış. Ben pembe sevmem bir de. Dolabımdaki <laughs> kışlık tek etek olabilir. Kotonun. Kotonun bir eteği, şöyle bir etek. Ama yani ne zaman giydim en son hatırlamıyorum. Bu kış giydim mi onu bile hatırlamıyorum. Boşaldı böylece. Ya Ömer'in doğum günü hediyesi. Geçen sene almıştı bana. Yukarısı boşaldı. Bunları yeniden yukarıya koyabilirim aslında. Biraz e, bölge bölge ayırdım. İşte e, pantolonlar vesaire burada. Hatta şu eteği de böyle koyalım. Şimdi sıra geldi askılara. Sizi biraz yakın alacağım. Şöyle. Burada bir yırtmacı var şöyle. Görünüyor mu bilmiyorum şu an. Bayağı mini. Yaz kış giyilebilecek bayağı da ince bir şey. Çok güzel, çok hoşuma gidiyor bu da. Bunu da böyle koyduk. <laughs> Şunlar bir dönem herkesin aldığı renk renk. Aşırı parlak olan taytlar. Crop seviyorum ya, rahat oluyor. Bir kere alışınca uzun bir şeyler giyemiyorum. Yine bir crop, şaşırdık mı? Hayır. Bu da böyle yine kırmızı. Bayağı bir crop. Şöyle bir şey. Bu doğum günü hediyem. Henüz giyme fırsatı bulamadım. Rengi çok farklı çıkıyor. Kırmızı aslında bayağı bir kırmızı hem de. Bu ceketimi çok seviyorum. Sürekli de giyiyorum böyle. Hem baharlık, içine croplarla falan böyle ilkbahar, sonbaharda da giyiliyor. Güzel oluyor. Kışında daha kalın boğazlı bir şeylerle de gayet tatlı oluyor. Şöyle bir şey. Bunu da annem almıştı doğum günümde. Arkası şöyle. Deseni güzel ya. Seviyorum bunu. Kırışmış biraz tabii giymemekten. Duygusal. Laboratuvar önlüğüm. Bir süre daha kullanmak istemiyorum. <laughs> Hatta seni kaldırsak mı? Ne yapalım? Kaldıralım seni. Yollarımız ayrıldı. Bu böyle biraz nereden almışız? Koton'dan almışız bunu da. Dümdüz, uzun, siyah. Hatta uzun değil, şöyle biraz mini gibi. Siyah bir elbise. Her şeyle kombinleniyor gerçekten. Üstüne ne giyersem giyeyim güzel oluyor. Şöyle bir şeyimiz var da bunu çok kombinleyemiyorum ya. Hem ceket hem de crop. Yani neyle giyeceğim ki bunu? Bilmiyorum. Dolabımda olup da asla giymediğim şeylerden bir tanesi daha. Bunu yazın sıklıkla çok fazla giydim. Sıklıkla çok fazla. Bayağı bir giydim. Çok da rahat bir şey. Şöyle bunu Böyle arkası bayağı mini de bir şey. Kışın da böyle içine daha kalın boğazlı ya da uzun kollu bir şeylerle giyerim diye düşünmüştüm. İşte altına çorapla. Ama giymedim. Şu Mango'dan aldığım bir elbisem. Hafif mini gibi. Çok da mini değil, böyle kısa bir elbise. Çok şık. Özel gündü, doğum günüydü vesaire bir şeyler olduğunda giyebilmem için kurtarıcı bir parça yani. Bunu yılbaşında giymiştim. Böyle uzun. Yırtmacı çok güzel. Şöyle güzel bir yerde bitiyor yırtmacı da. Yakası çok hoşuma gitmişti bunun. Şöyle çok farklı bir yakası var. Ve kolları biraz yanlarda bitiyor. Bunu da bir butikten almıştım Kadıköy'den. Çok güzel, çok hoşuma gidiyor böyle arkası dümdüz. Bahar gelince çok rahat kot ceketlerle, deri ceketlerle giyebileceğim bir şey. Ben bu kışa girerken geçen yaz aynen çok fazla şeye ayırdım. Hatta böyle iki büyük valiz dolusu eşyayı birilerine verdik, attık, kullanılmayacak olanları vesaire. Ona rağmen şu an çok fazla şey var. Yeniden boşaltmak istiyorum ama çok da böyle elim gitmiyor atmaya. Ama yine de fazla bunlar bana. Trendyol'da kırmızı görünüyordu ve kırmızı almak istemiştim. Bu yine crop. Şaşırdık mı? Hayır. Kırmızı göründüğü için kırmızı aldım. Bir geldi. Orada da görünmüyor şu an, belli olmuyor. Turuncu bu. Baya baya turuncu. Turuncu hiçbir şeyim yoktu. Garip. Ama giyerim herhalde. <laughs> Daha giyemedim çünkü biraz inceymiş. Yerini de daha kalın gibi görmüştüm ama değilmiş. Arkada kalsın bu da. Yılbaşında giydiğime benzeyen bir elbise. Bu da yine uzun ama bunun şöyle yanlarında yırtmaçları var. İki yanında kısa kısa yırtmaçları var. Bu da çok güzel, çok kullanışlı. Yine deri ceketlerle, kot ceketlerle çok güzel duran bir elbise. Bunu Trendyol'dan aldım. Altı böyle. Dümdüz siyah, sadece altlarında şöyle birer çizgileri var. Üstü de böyle gömlek gibi bir formu var. Önü şu şekilde. Yeri bayağı bir ince, baharlık. Hatta yazlık bile olabilir. Çok ince yeri. O yüzden çok giyemedim. <laughs> Yeni yıl hediyemdi de bu. Çok tatlı, çok sevdiğim, yine bolca sıklıkla giydiğim bir kazağım. O kadar yumuşak ki. Çok seviyorum bunu. Gerçekten dolabımdan çıkmayan şey kalmadı. Oh be, rahatladı birazcık. Baksana mis gibi. Bu da milyon kez bahsettiğim, ilk başlarda sevmediğim ama sonradan aşık olduğum taytlardan. Bu bahar gelince muhtemelen bunları üzerimden asla çıkarmayacağım.
Bunu göstermek istiyorum. Asla giymedim. Asla da giymeyeceğim bir şey. Bu ne ya? Gayet güzel gibi görünüyordu. Çok uzun bir, şöyle bir altmış altı olduğum için <laughs> yerlerde sürünen bir elbise. Çok da güzel olarak, güzel olduğuna inanarak daha doğrusu almıştım. Ama hiç güzel olmadı. Bunu hatta direkt şey yapalım, birine verelim. Uzun boylu bir arkadaşıma. Şunlar var. Bunları ilk ödül ge- ne, ne zaman giydim bunu? İlkinde değil. Son ödül gecesinde giymiş olabilirim. Ödül gecesinde giymek için almıştım. Bir kere giydim. Tekrar da giyebileceğim bir şey değil. Bunları belki de giyerim aslında. Bir doğum gününü falan güzel bir yerde kaldırır. Şöyle mini etekleri çok tatlı. Giyebilirim böyle. Tek omuzlu şeylere bayılıyorum. Çok hoş duruyor, şık duruyor bence. Bu bir kalsın. Sonra şöyle bir şey var. Bu da bayağı şık bir şey. Böyle boyundan geçmeli. Dekoltesi olan bir elbise. Ama bu bana biraz büyük oluyordu geçen sene. Şu an ortalama aynı kiloda olduğum için muhtemelen hala büyük oluyor. O yüzden bunu şimdilik şöyle koyuyorum. Kilo alırsam giyerim. Bunun modeli çok güzel. Yakası böyle kare geliyor. Altı da bu şekilde. Çok sevdiğim ama yine hiçbir yerde giyemediğim bir elbise. Bunu da giyecek bir yer çıkar illaki diye düşünüyorum. Bunu da koyuyorum şimdilik böyle. Şunu on dokuz yaş doğum günümde giymiştim ya. Fotoğrafları duruyor hala. Kolu böyle şöyle. Bu da crop minicik bir şey. Böyle. Çok tatlıydı, güzeldi. Mutlu olmuştum bunu giydiğim için. Uzun zamandır görmüyordum bunu. Başka da bir şey yok herhalde, bilmiyorum. Vardır da şarjım bitiyor şu an. Kapatayım mı? Ben yapayım. Şarjım bitiyor. Takıp çekerim belki devamını.